Aşkolar, bugün BİM günlüğüydü. Ürünleri aldım. Ama bugün gerçekten çok zor geçti yani. Yüzüklere bayıldım bu arada aşkolar. Ben bu ojenin rengini daha çok beğendim. Diğeri şeyde böyle açık renkti. O renkten elimde çok olduğu için sadece bu ojeyi aldım. Rengi böyle aşkolar. Aşkolar, glosslar 2, 3 ve 4 numara olarak gelmiş. Sırasıyla birinci sürdüğüm 2, ikincisi 3, üçüncüsü de 4 numara. Şimdi dudakta göstereceğim. Aşkolar, bu 2 numara. Ben hiç beğenmedim. Bunu almayın. Aşkolar, bu da 3 numara. Bunu da ben beğenmedim. Ben buğday tenliyim. Bana yakışmadı. Aşkolar, bu da 4 numara. Bence en güzel 4 numara. Alırsanız 4 numarayı alın. Aşkolar, maskarayı da denedim. Fırçası böyle. Şöyle. Yukarı bakayım. Bu sürmediğim, bu sürdüğüm. Yani ayırmasını çok fazla sevemedim. Hacim vermesi de çok aşırı güzel değil. Şuraları da bulaştırmışım hep. Bir bakalım aşkolar. Akacak mı? Ona göre size yazarım. Ama yüzükler çok güzel aşkolar. Bu ojeyi de beğendim. Dediğim gibi rujlardan en güzel 4 numara. Ona göre tercih edersiniz kuşlarım. Aşkolar, bir de bu kil maskesini aldım. 8.95'te. Uygun da fiyatı. Gratis'te 10-12 lira falan Rossmann'da. Ben narlısını aldım ve aloe verasını kullanmıştım daha önce. Onu da seviyorum. Şu kolajenlisi vardı. Bunu almayın aşkolar. Bu benim cildime sivilce yaptı. Ama bana bu narlısıyla aloe verası yapmadı. Onu da söyleyeyim dedim aşkolarım.